Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Red Ball oynuyoruz. Red Ball'un devamını. Hani 16. bölümde kalmıştık ya. Oradan başlıyoruz. İyi seyirler arkadaşlar. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. 3. bölümde yarın geçerim. Yarın oynayacağım. Bakalım kazanabilecek miyiz? Arkadaşlar oyun önermeyi unutmayın. İstediğinizi söyleyebilirsiniz. Yani fark etmez. Demiştim önceki videoda PUBG önermeyin çünkü bende yok demiştim, hatta oyun yükleme yerinden beraber bakmıştık. Oradan açılıyor. Tamam. Ha, böyle mi geçeceğiz? Evet. Böyle geçecekmişiz. Hoppa. Öldü. No, oo, bu ne? Burası sorun. Ben burada yapamam. Hadi hadi. Hadi bas. Çıkacağız çıkacağız. Oh, yaptık. Hop böyle. Yes. Tamam, burayı da geçtim. Of. Bu da kim? Ana. İki de ölüyormuş bu. Sıkıntı yok. Bunu da ezdik. Dur. Dur. Allah belanı versin senin. Dur. Dur, oradan çıkamam. Öl. Tamam. Buraya da yaptım. Oh. Yes. Tutundum. Oraya ne gerek var? Bay bay. Hadi be. İyi. Oradan çıkarmaya mı çalışıyoruz? Yani evet, bence çıkarmaya çalışıyoruz. Yoksa boş boşuna koymazlardı onu.
Bir saniye, bir şey demeyeceğim. Özür dilerim, bir şey demeyeceğim. Çıkılıyormuş oradan. Arkadaşlar bakın şimdi. Kalbim bir tane kaldı değil mi? Buraya geliyoruz. Biraz yapıyoruz ve 3 canımız oluyor. Bilmeyenler varsa söylemek istedim. Şimdi bilenler de biz zaten biliyoruz niye söyledin demesin. Demesin. Oh. Oh. Hoppa. Hoppa. Boş ver. Öyle bir şarkı vardı. Ya. Yine alamadım. <laughs> Of. Çıkarım çıkarım ben oradan. Ya dur çıkacağım. Ya bir saniye. Çıkacağım ya. Arkadaşlar hayır, çıkana kadar deneyeceğim. Tam çıkamıyormuş. Ama çok az kalmıştı. Ama üf, ne olacak? Aldım. Oh. Gel bakalım. Şimdi bak iki canım var. Sinirimi bozma. Hadi bakalım. Allah dur dur ama. Aa, öldüm mü? Öldüm. Evet. Belliydi. Yani öleceğim. Her yerden belliydi. Bir saniye bir saniye. Oraya çıktım mı? Aa. Aslında şöyle yapacaktım. Böyle yapacaktım. Sonra böyle ve geçecektim. Neyse sağlık olsun. Diyeceğim ya kazandık artık ama bir canım gitti. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Sadece bir canım gitti. Çok hızlı gidiyorum ki hemen bitireyim. Arkadaşlar yorumu yazın. İyi oynuyor muyum? Pro muyum? Noob muyum? Pro muyum? Yazın yani. Kırmam yani. Noob yazın, pro yazın fark etmez. Sadece nasıl oynadığımı sizden de duymak istiyorum. O saniye dayanmaz mı? Dur. O. Ya abi dur. Bekle. Tamam. Dayandı. Ah. Zamana karşı oynuyoruz. Aa.
Yes. Ne yapıyoruz şimdi? Ha. Ana. Falan çıktı. Sen ninjaysan biz neyiz? He? Sen ninjaysan biz neyiz? Noob mu? Ezik mi? Ninjaymış. Benden çıkamam değil mi? Evet. O zaman şöyle bir şey yapacağım. Ve evet. Ama bir yıldızım yok diyecektim. Ya bu reklam sürekli veriyor. Bir tane arkadaşım şey yazmış. Efsane bir video olmuş yazmış. Başka bir tane videoma. Ama kendisi abone ve beğeni olmamış. Beni bu <laughs> çok güldürdü. Kardeşim madem çok güzel video olmuş yazıyorsun, niye abone olup beğenmiyorsun? Hayır niye yani? Ben vurdum yanlışlıkla. Ama yanlışlıkla bir saniye. Onu öldürür değil mi? Hadi be öldür. Hala mı öldürmedi? Allah. Ulan. Ya gel bir saat seni öldürmekle uğraşacak şimdi. <coughs> Arkadaşlar hiç abonemiz ve beğenimiz yok. Lütfen abone ve beğeni olun. Atın like, atın like. Like istiyorum. O gitti. Ama dur bir. Heh. Yaptım. Hadi kardeş. Hoppa. Tamamdır. Ne yapacağım? Kendisi açtı. Öldü dedim ama seni öldürmek zorundayım. Bas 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 bas. Yes. İlk önce aşağı. Oh. Ölüyordum, ölüyordum ki öldüm. Aa, ölmedim. İyi oynuyor muyum? Bence iyi oynuyorum. Ana ne yapacağız? Ha, bir saniye. Böyle mi? O evet, bunu açacak, evet. Geçtim. Ne yapıyoruz şimdi? Bas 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 bas. Allah Allah. Allah dur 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 lütfen. Ya bir iki saniye çalıştı. Ya aha. Ya. <laughs> Tamam yeter bu kadar.
Haydi bismillah. Ana Allah. Oo. Sıramı beklememiştim. Öleceğimi düşünmüştüm ama yani oradan yaşadım. Vay canına. Yes, açtım. Teşekkür ederim dostum. Bunu niye yaptılar? Bu ne yapıyor ki? Hiçbir şey yapmıyor. Niye koymuşlar bunu? Neyse. Galiba evet ben burada zıplayamıyorum ya. Az önce geldi ninja. Onun sayesinde zıpladım. Herhalde onu öldürdüğüm zaman otomatikman onlar geliyor. Oh. Hoppa. Onlar bir tek testere, ay testere diyorum. Onlar bir tek şeyi açamıyor. Testereler bir tek açamıyor o kolu. Bu arada şurada kol. Onu ninja bile açıyor ama testereler açamıyor. Hadi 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 hadi. Tamamdır. Ah, oh. Sonra da. Hoppa, Allah. Dur dur dur. Şimdi aa. Ya gene vurdu. Eyvah, öleceğim ben. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Evet, bir canım var. Hoppa. Ne yapacağız burada? Bunu ne yapmışlar ki? Ama bunu ne yapmışlar? Burada bir önemi yok. Harbiden önemi yok. Buradan da çıkabiliyorum. Niye yaptılarsa artık. Allah Allah. Bunu ne yapmış? Ya siz ne yapıyorsunuz bunu? Can sıkıntısından oynayayım dedim, öldüm. Gene de öl. Onu öldürmem lazım mı zaten? Ama onu niye yapmışlar? Az kalsın düşüyordum. Evet, buraya da geçtik. Tamam, devam edelim. O o o o o. Hop. Hop. Tamam. Hoppa. A. E. Aa, onu ittireceğiz. Dur. Dur lütfen. Lütfen. Gitme. <laughs> Git. Oh. Tamamdır. Suya mı düştü? Ben nasıl geçeceğim? Ölmem lazım. Yapacak bir şey yok.
Abi beni de neyse. Dur dur dur. Neyse oradan geçemeyiz. Dur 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 dur. Ya gene dur. Gene öleceğim. Son canım. Eğer ölürsem işim biter. Yapmam lazım orayı. Bir saniye. Oh hadi düşme oradan. Düştü mü? Heh, düşmedi. Evet düşmemiş. Bekle beni. Bekle bekle. Tamam. Ne yapacağız burada? Ha, bir saniye, bir taktik buldum. Of. Şimdi arkadaşlar, burayı yapamayanlar için söylüyorum. Böyle yapıyorsunuz, gidiyorsunuz, gidiyorsunuz. Koşa koşa buradan çıkıyorsunuz. Sonra buraya geliyorsunuz. O şey kapıyı açıyor ve siz de geçiyorsunuz. Ama tabi başka taktikler de var. Mesela ne yapabilirsiniz biliyor musunuz? O kayıyı hemen geçeceğiniz yere koyacaksınız. Koyduktan sonra o kapıyı açacaksınız. Koşa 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 gideceksiniz. Ama bu olmuyor. Ha, bunu da buradan geçmek için yaptı. Onu da öldürmem lazım şimdi. Hadi çıkart ya, çıkartamadı. Abi bir canım var. Sen beni öldürtmeye mi uğraşıyorsun? Bunu da öldürdüm saniyede ya. <laughs> Abi başka biri gel. Ne yapacağım? Ne yapacağım şimdi? Evet, bu can yapıyordu. Bir saniye. 27. Ana biz burada şey yapmamışız. Altın madalya yapmamışız. Yapalım hemen, olmaz öyle. Olmaz yani, ayıp. Hop. Ya nereye almamışız ki? Herhalde bir yere almadık, gözümüzden kaçtı. Alalım. Öldü. Öldü. Ya ben ne yapmayı unuttum ki? Bunu da aldım. Bunu öldüreceğim. Bunu da öldüreceğim. Herhalde bir tane daha mı? Yok. Nerede yapmayı unutmuşum? Hayır dur. Bunu da aldım.
Yine de bir şey yapmayı unuttuk. Madalya yükseldi dedi. Evet. Şimdi buraya geliyoruz. Ana, birazdan video bitecek. Ben bu topu almak istiyorum. Hemen buradan bakıyoruz. Bölüm 2 mükemmel. Online. İsim koyalım. Bu galiba evet. Bütün oyunlara girdiğim zaman merhaba bilmem ne bilmem ne. Ben buna pro yok. No, İbrahim Baba Pro. Arkadaşlar böyle bir isim koydum. Bir de bununla birleşik yapalım. Bir İbrahim Baba Pro koydum. Oluştur. Oluştur. Ne sorul diyor. Niye olmasın? İyi. İbrahim Pro. Pro koyalım. Nasıl olur diyor ya. 5 520 13 koyalım. 520 13. Tamam, şimdi olması lazım. Allah Allah. O zaman bu yani. Allah Allah. Ya buna ben burada bir saatimi harcadım ya. Arkadaşlar bir saniye hemen geleceğim. Yaptım. İbo 5023 koydum. Fakat oyun dondu. Oyunun beyni dondu. Bir şeyler oldu. What, ne oldu öyle? Oturum mu açıyor? İzin ver. Tamam. Ne oldu şimdi? Tamam. Oldu mu şimdi? Bu ne? Ha, bu da görevler vardı değil mi? Başına kilidi açıldı. Bölüm 1 mükemmel bir seviye ulaştı. Geçtiniz. 3. düzey. Benim bölüm 2 mükemmeli tamamlamam lazım.
Ben bunu aldım. Neyse dur. Bölüm 2 mükemmel. İkinci bölümü tüm altın madalyayı topla diyor. Tamam, kolay yani kolay. Ana basketbol topunu niye aldık? Allah Allah. Neyse. Bunu almak için ne yapmalıyım? O da şey değil. Neyse devam edelim. Fosbos. Aman boşverin. Basketbol topunu aldım. Devam ediyoruz. İki tane görev kalmış. Alalım. Güzel bir topmuş. Sevdim. Geç oradan. Bana geçeyim. Hop. Şimdi arkadaşlar az önce size boş boşuna izletildim. Özür dilerim bunun için. Çünkü isim koymam lazımdı. Siz varken de yapamazdım. Yani saygısızlık birazcık olur. Hadi be. Evet, güzel bir topmuş. Harbiden de sevdim yani. Güzel bir oyun yapmışlar. Ellerine sağlık. Dur dur. Hop. Bayağı bir yıldız topladım. Dur dur ya. Geçemedim. Sıkıntı yok. Hatta hiç sıkıntı yok. Şunu aldım. Ya ben oraya ha. Ah be. Dur, tam zıplarken şey yapacağım. Yes. Geçtim. Başının kilidi açıldı. Ne bu? Teşekkürler kutu. Aa, boss. Boss'a geldik. Hemen boss'a geçelim. Ne yaptın dostum? Aa, testere geldi. Hoppa. Aa, dur dur. Üstüme iyilik, sağlık, dostlar. Öyle bir laf var mı diyor. Gel bakalım sen de öldürelim. Allah! Oh! Ana bir tane daha testere geldi. Az kalsın ölüyordum. Çarpıcı testere. Hoppa, şaka şaka. Terbiyesiz boss. Bu video birazcık uzun sürdü. Hatta birazcık demeyeyim, bayağı bir uzun sürdü. Bir tane daha gelecek mi? Evet. Bir tane daha geldi. Ben hemen şuraya geçeyim. Niye böyle bir şey yaptıysam artık. Ben buradayım kardeşim. Geç geç, sen oraya kadar geç. Ah. Ana nece gönderdi. <laughs> Boss da yani. Ne bu? Karatede kit.
Of, Allah belanı. Gel lan buraya. Dup dup dup. Daha gönderme be. Kaç tane başının kilidi açıldı? Bile karşı 100. Bir seviye geçtim. Dördüncü düzey. Heh. Hadi bakalım. Koş. Olur. Eyvah, ikimizin de bir canı var. Hop dermişim. Dermişim. Ve öldü. Yeni top açıldı. Yeni top açıldı. Galiba bölüm 5 mükemmel. İnşallah ha, bölüm 5 mükemmel değil ya. İnşallah futbol topudur. Bakıyorum. Futbol topu mu açıldı? Yes. Bunu tamam, istemiyorum. Force boss. Tamam, benim istediğim futbol topuydu. Neyse arkadaşlar, buraya kadar sondu. Zaten çok uzun sürdü bu video. Bu videoyu en fazla bir artık atmıyorsunuz çünkü hiç kimse izlemiyor videomu. Yani bazı kişi, yani çok az kişiler izliyor. Ama ben bu videoyu ne kadar istiyorum biliyor musunuz? Maalesef hiç izlenmediği için bir 10 like, 10 abone falan. Yani biliyorum çok az istiyorum ama yapacak bir şey yok. İzlenmiyor zaten. <laughs> Neyse, yarın da buraya yaparım karanlık fabrikayı. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın, evde kalın. Sizi eğlendirmek için buradayım. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hep bunu diyorum.